Kanalıma hoş geldiniz. Ankara'nın Çankaya ilçesinde bir eğlence mekanında istekte bulundukları şarkıyı bilmediği gerekçesiyle tartıştıkları müzisyen Onur Şener'in ölümüyle bağlantılı olduğu iddia edilen beş şüpheli adliyeye sevk edildi. Arkadaşlar olay şöyle olmuştu. iki Ekim'de Çayyolu semti Mutlu Kent mahallesindeki eğlence mekanına gelen grup o sırada sahnede olan müzisyen Onur Şener'den şarkı istedi. Şener'in grubun isteğini reddetmesi üzerine gruptan üç kişi müzisyenle tartışmaya başladı. Olaydan sonra da bardağı alarak yüzüne vurdular.